Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da ilk YouTube videosunu çekeceğim. Bundan sonra da hep böyle devam edecek. Kasa ve deste açımları yapacağız. Gelecek zamanlarda da hesap dizimleri yapacağız ve herkese 30 levellik hesap dağıtımı yapacağım. Yani kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle rekabetten kastığım, kısacası beleş kasa değil, desteler. Desteler var. Şurada gördüğünüz gibi bunları açacağız sunucularda. İlk öncelikle ben sunucu 14'e girip bir tane transform desen garantili deste açtım. Hesabı gerek yok ama ben açıyorum. UTS 15, UTS 15'e. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi çıkalım buradan. Sunucu 40'a gidiyoruz. Sunucu 40'da bir tane Atlantis desen garantili deste açayım. Kar 98'e gelirse güzel olur. Ama Mehmetçik Pro'da idare eder arkadaşlar. Şimdi bu sunucudan çıkıyorum. 54. sunucuya gidip bir tane de Ejder desen garantili deste açıyorum arkadaşlar. OMB 45 kötü. Arkadaşlar geldim. Sunucu 59'a. Terminator alt eklenti garantili desteği açayım. AWP geldi arkadaşlar. Bu güzel. Sunucuya gidelim. Atlantis üst eklenti garantili desteden açalım bir tane. Chris Factor kötü. Chris Factor'ı fulllemiştik arkadaşlar. Kötü geldi. Gerek yok aslında ama ben yine de hani videonun amacı zaten destek kasa açmak olduğu için açıyorum arkadaşlar. Bunu da açalım. Kötü. Şimdi sunucu 85'e geldim. Güzel ama kar 98'e gelseydi daha güzel olurdu. Bir tane bilmediğim sunucuya girdim, açtım. Horoz garantili deste. Kötü. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi hesap vereceğim sizlerin eline güzel güzel. Videoya like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Hesabım bu. İstek arkadaşlık atıp benimle rekabete girebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Rekabette de beklerim sizi. Evet, bir efsane geldi platin desteden. Fatih Dolunay desen çok güzel oldu arkadaşlar. Dolunay deseni çok seviyorum. Ama Fatih'i kullanmadığım için inşallah güzel bir silah gelir. Açtım bir tane daha platin deste. Tüh be, efsaneyi sona verdim. Çıktım bu sunucudan. Sunucu 50'ye geldi. Açtım bir tane. Bir tane efsane daha var. UMP 45. Güzel abi. Güzel, hani en azından fulleniyor silah. Açtım bir platin deste daha. Ah be, kötü geldi. Sunucu 31'e gidiyorum. Açtım bir tane. Bir efsane, tüh be, destansı sona verdi. M6 el vericiye mor lazeri verdi. Bir tane daha açtım. Destansı efsane. Hadi. Abi Fatih ne ya? Bugün Fatih oynuyoruz yemin ederim. Kötü. 48'e geldim arkadaşlar. Açtım bir tane platin deste. Ah be. Kötü geldi. Açtım. Bir efsane daha geldi. Platin deste açımları güzel oldu. Şimdi de destelerden çıkan silahlara bakalım. Daha bir şey çıkmadı. M468'de bir şey çıkmadı. Fatih'e bakalım. Mehmetçik Pro'ya ne çıkmıştı? Desen olarak Atlantis çıkmıştı ama ben oyuncak kullanıyorum kendim. Gold'da ön eklenti geldi ama kuantum kullanmıyorum. DSR'ye ne gelmişti arkadaşlar? Desen gelmişti. Bence çok güzel oldu DSR'de. İyi yani. Bu arada DSR'yi dedik arkadaşlar. AUK 3'e bir şey geldi mi? Gelmedi. M6 vericiye bir şey geldi mi? Bir dakika bakayım. Alt eklenti geldi. Bunu da fullemedim. MP5'e ne geldi? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu donmuş. Bakalım bakalım. Heh. Geldik, biz bunu oynadık. Şimdi arkadaşlar desen olarak Dolunay'ı taksam o bir efsane. Ön eklenti kırmızı ama şöyle bir şey oluyor bende. Ben bunu bu şekilde yaptım da daha iyi ya. Bu daha çok yakışıyor. Üst eklenti bunu koysak Bence bu böyle olsun ya. Çıkar şunları, çıkar çıkar çıkar. Böyle olsun daha iyi. MPT 76'ya da ön eklenti olarak oyuncak susturucu geldi. Bir dakika. Aynen işte. Eski geldi galiba. Aynen. Bu böyle daha iyi. Bunun da bir üst eklentisi gelirse fullenecek. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu video biraz kısa oldu ama gelecek haftalarda daha uzun videolar da çekmeye başlayacağım. Hepinize görüşmek üzere.